O zaman anlaştık. <laughs> Ah, buradayım. Sonunda buradayım. Şuraya bir bak. Mükemmel bir boşluk ve sakinlik. Seni tebrik etmeliyim Ford. Gerçekten de zihnini nasıl... Ne?
<laughs> Kardeşimi çok iyi taklit ediyorum değil mi? Sadece kıyafetlerimizi değiştirdik. Anlamamış olmana şaşıran zihnime hoş geldin.
Ne? Anlaşma iptal. Bu da ne? Hayır, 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 hayır.
Aa, evet, sonun geldi Bill. Siliniyorsun. Hafıza silahı. Çok zekice ha?
Sen, seni sersem kendi zihnini mahvetti, görmüyor musun?
Heh, zaten bu alanı pek fazla kullanmıyorum.
Çıkarın beni buradan, çıkarın. Beni neden işe yaramıyor?
Yüzüme bak. Arkanı dön ve yüzüme bak tek gözlü iblis. Sen çok akıllı birisin ama çok büyük bir hata yaptın. Benim aileme bulaştın.
Hata yapıyorsun. Sana her şeyi verebilirim. Para, zenginlik, sonsuz güç, kendi galaksini. Lütfen hayır. Neler oluyor bana? Ya gücü, galaksi, yani para, ne oluyor? Her şeyi verebilirim. Hayır, hata yapıyorsun. Olmadı. Neler oluyor? Al. Stanley!
<laughs> Yine de iyi olduğun bir konu varmış.